Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin yetmiş sekiz bölümünün fotoğrafları geldi, tüyolar ve e, yeni özeti var. Evet, e, Sıla daha bir e, veda haberi geldi Kızılcık Şerbeti'nden. Evet arkadaşlar, e, oyuncular birebir diziden çıkıyor. E, ve yeni bir veda, e, biliyorsunuz Nursema'nın çıktığı haberi. E, Kızılcık Şerbeti'ndeki Nursema gerçekten hamile ve diziden çıkacağı konuşuluyor ve galiba adı biliyorsunuz, gerçekçi adı Ceren Karakoç e, ve e, mükemmel bir ailesi var özel hayatında ve işte o özel hayatından gelen bir haber ki Ceren Karakoç Kızılcık Şerbeti'nden çıkıyor, yani kendisi veda ediyor. Ee, gerçekten anne olacağı haberi e, geldi ve kızımız mutlu bir ailesine daha bir bir mutluluk e, ekliyor. E, bilmiyoruz bu ne kadar gerçek. E, yeni bölümleri izledikten sonra Nursema'nın diziye veda edip etmeyeceğini e, daha e, haberini duymuş olacağız. E, Kızılcık Şerbeti'nden gelen yeni fotoğraflar da var. E, biliyorsunuz Fatih ve Doğa yakınlaşması oluyor. Herkes merakla bekliyor. Yeniden bir araya gelecekler mi? Ve yeni ikinci bir e, şans ise Kıvılcım ve Ömer'e haberi, yani Kıvmer hayranları e, yeniden bir araya gelmesini e, hatta talep ediyor. Bu gibi haberlerimin devamını istiyorsanız lütfen kanalımı izlemeyi ve abone olmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin ve beğenin ki ben de yeni videolar ve haberlerle yeniden sizlerle görüşeyim. İyi seyirler. Kanalımı izlemeyi unutmayın.